kırk beş dakika önce başlayan bir film bir saat on beş dakika sonra bitecektir. Film saat dokuz otuzda başladığına göre saat kaçta bitecektir? Bakın arkadaşlar, ben bu konuşmayı yaparken kırk beş dakika önce film başlamış. Film dokuz otuzda başlamıştı. Ben kırk beş dakika sonra söylüyorsam dokuz buçuğa kırk beşe eklemem lazım. Bakın dokuz otuza ne yapıyorum? sıfır sıfır kırk beş dakikayı ekliyorum bakın. Topluyorum şimdi bunu. sıfır beş daha beş. üç dört daha yedi. Nokta dokuza sıfır eklersem zaten dokuz olarak kalır. sıfır dokuz yetmiş beş. Şimdi bakın arkadaşlar, ben bu yetmiş beşin içerisinden bir tane altmış dakika alacağım. altmış dakikayı alıp saate vereceğim. beşten sıfır çıkarsa beş, yediden altı çıkarsa bir. Bakın burada on beş dakika kaldı. altmışlığı ne yaptım? bir saat olarak dokuza verdim, on oldu. Şu an ben bu konuşmayı saat onu on beş geçe yaptım. Ben ne diyorum? Film bir saat on beş dakika sonra bitecek. Yani on on beşe on on beşe bir saat on beş dakikayı ekleyeceğim arkadaşlar. Evet, beş beş daha onun sıfırı elde var bir. bir bir daha iki, bir de elde üç. Evet, on bir daha on bir. on bir otuzda film bitecektir. Cevabımız Edirne.